Sofya. Mustafa Kemal Sofya'da Osmanlı elçiliği askeri ateşkelik görevinde bulunmuştur. Sofya'da sosyal hayatın çok renkli olması ve görev gereği Avrupa devletlerinin temsilcileriyle görüşme ve fikirlerini paylaşma imkanı bulması onun fikir hayatının şekillenmesine etkili olmuştur. Burada kaldığı yıllarda bölgede yaşayan Türklerle yakından ilgilenmiş, onların sorunlarını yerinde görme fırsatı bulmuştur. Türklerin yaşadıkları sorunları çözümlemeye çalışmış, bu sorunlarla ilgili raporlar yazarak Osmanlı hükümetini bilgilendirmiştir. Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşması ve gelişmesinde yaşadığı şehirlerdeki ortamın katkısı önemlidir. Bu şehirlerdeki ortamın yanında öğretmenleri ve okuduğu kitaplardan kazandığı Türk tarihi ve kültür sevgisi ile akılcı ve bilimsel düşünme becerisi fikir hayatı oluşmasını sağlamıştır. Mustafa Kemal'in düşüncesi daha sonra meydana getirdiği ilke ve inkılaplarından görmek mümkündür. Sofya hikayesiydi. Hoşuna gittiyse kısacık bir hikaye. Görüşmek üzere.